Şimdi ikinci sıraya geçtiğimizde 3 zincir ile başlıyoruz ve zincirin bittiği noktaya tekrar bir ikili trabzan yapıyoruz. Burada 2 zincir çekiyorum ve tekrar yanındaki trabzanın tepesine batıp tığımda 2 tane kalıyor. Tekrar yanındakine batıyorum. 3 tane kalıyor. Üçünü birden çekiyorum. 2 zincirimi çekiyorum ve yine aynı işlemi yapıyorum. Tekrar yandakine batıyorum. 3 tane kalınca üçünü birden çekiyorum ve bu sıra boyunca bu şekilde ilerleyeceğiz. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Yuvarlak köşeye gelene kadar. Şimdi yuvarlak köşedeyiz. Yine 2 zincir çekiyoruz. Fakat ikili trabzanları ikisini de aynı noktaya batıyoruz. Az önce farklı yan yana batmıştık. Şimdi aynı noktaya batarak ilerliyoruz. Bu şekilde çift çift yaparak aralarda 2 zincir çekerek buradaki kaselenmeyi önlemiş oluyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. 2 zincir aynı trabzanın tepesine 2 trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya 2 trabzan şeklinde yaparak ilerliyoruz köşeleri. Bu yuvarlak köşelerde 7 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Şimdi birlikte zaten bitirince sayacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Tekrar 2 zincir çekerek az önce yaptığımız gibi bu sefer farklı trabzanlara batıyoruz. Yani yan yana batıyoruz, aynı noktaya değil. Bu yanlarda bu şekilde ilerleyeceğiz. Tüm sırayı aynı yaptıktan sonra yine aynı köşede aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Ve bitirme noktasına geldiğimizde bakın bu 3 zincirle başladığımız noktaya gelmiş olacağız. Yine onu da birlikte sayıyoruz. Yani o 3 zincirle başladığımız noktayı da saydığımızda yine 7 tane yapmış olacağız ve bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız.